Benim neyim eksik? Harflerden yumuşak G çok üzgündü. Çünkü hiçbir sözcük onunla başlamıyordu. Çok sevdiği birkaç sözcüğün baş harfi olmayı denedi. Yıldız, ejderha, Luna Park, Raydede. Yok, olmuyordu işte. Ne çok isterdim A harfinin yerinde olmayı. Hem pek çok güzel sözcük onunla başlıyor. Hem alfabenin en başında diye içlendi. Ateş böceği, atlı karınca, abrakadabra, orkestra, armoni. Of, her şeyin ya içinde ya başında A var. A yoksa O var. Şimdi yanıma gelip böbürlene böbürlene öğüt verecekler. En iyisi bırakayım yüksek sesle konuşmayı, dedi içli içli yumuşak G. Hem herkes kendi ismiyle anılıyor da ben neden üstüne bir de yumuşacık oluyorum? Şu halime bak. Yumuşak G, pofuduk G, kuyruklu G, şapkalı G, karnı yuvarlak G, çengelli G. Yok, biraz daha sert görünmeyi denemeliyim. Belki korkarlar benden ve o zaman hak ettiğim değere kavuşurum. Belki o zaman hiç olmazsa bir sözcük bile benimle başlayabilir ve önemli bir harf olabilirim. Üstünü başını düzeltti, kendine çeki düzen verdi. Gözlüklerini taktı. Ah, nasıl unuturdu? Çantasının içinde bir yerlerde takma bir bıyık vardı. Önceki yıl Sessiz Harfler Balosu'nda dedektif kılığına girmek için kullanmıştı onu. Bu bıyığı da takarsa çok daha ciddi görünebilirdi. Hah, tamam, oldu işte. Takma bıyıklarını da taradı. Şimdi biraz da çatmalıydı ki kaşını ciddi oldu anlaşılsın. Aynaya baktı. Of, yok, olmuyor. Bir türlü olmuyordu işte. Ne yaparsa yapsın ona seslendikleri gibi yufka yürekli, yumuşak bir G idi o. Yapacak bir şey yoktu. Bunu artık kabul etmesi gerekiyordu. Düşündü taşındı yumuşak G. Daha sonra da taşınmayı düşündü. Konuşulan bunca dil arasında daha mutlu olabileceği başka bir alfabe olmalıydı mutlaka. Pılını pırtısını topladı ve o gece alfabeden ayrılmaya karar verdi. Şapkasının kuyruğunu ekledi. Artık daha da uzun olan kuyruğunu sırtına doğru yuvarladı. Yüz yuvarlak bir daire olmuştu şimdi. Gece yarısı bütün harfler uyuduktan sonra alfabe şatosunun yokuşundan aşağı usul usul yuvarlanmaya başladı. Artık alfabede yoktu yumuşak G. Güneşin ilk ışıklarıyla uyanan harfler o sözcükten bu sözcüğe koşa zıplaya harıl harıl çalışmaya başladılar. Bir süre sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yağmur yumuşak G olmadan istediği gibi yağmıyordu. Bir yağıyor, bir duruyordu.
Gökyüzü ne yapacağına karar verememişti. Bulutlar iki arada bir derede kalmışlardı. Yağmur mu yağacaktı, güneş mi çıkacaktı? Gökyüzü bu işte bir tuhaflık olduğunu anlamıştı. Gökkuşağına seslendi. Hadi hazırlan, bu kararsızlıkta çıkmak için en iyi zaman. Bulutların arkasında bekleyen gökkuşağı dedi ki, yok olmaz, ben de tıpkı yağmur gibi yumuşak G olmazsa çıkamam ki. Güzeller güzeli gökyüzümün incecik beline nasıl sararım? Hem renklerim de sönük kalır. İnsanlara umut veremem o zaman. Beni hasta zannederler. Yumuşak G olmazsa gökkuşağı olamam. Gökkuşağı olurum. Baş harfi G bulutların arasında yankılanan gökkuşağının sesini duydu çarçabuk. Gökkuşağı çok haklı tabii. Bakın yağmur da yağmıyor dilediği gibi dedi arkadaşlarına. Tüm sesli harfleri seslerini çıkarmaya davet etmişti ki ha ha hapşu diye hapşırarak söz aldı yumuşak G'nin diğer komşusu H. E o zaman ateş böceği de yumuşak G olmadan ışığını saçamaz. İnsanlar doya doya ağlayamaz. Kurbağalar nasıl özgürce vırlayacaklar o zaman? Kaplumbağalar da kabuklarından çıkmaz. Yumuşak G olmazsa doğanın bütün dengesi alt üst olur. Alfabenin son harfi Bay Zikzak konuya son noktayı koydu. Eğriye eğri, doğruya doğru. Doğru söylüyorsunuz. Yumuşak G olmadan ne eğri eğri olur ne doğru doğru. Teğet bile geçemezsiniz yumuşak G olmadan. Durumu fark eden A'nın alfabenin başı olarak işin başına geçmesinin zamanı gelmişti. Hemen seferberlik ilan etti yumuşak G'yi bir an önce bulmak için. Sesli sessiz tüm harfler yumuşak G'yi aramaya başladı. Yumuşak G'nin içinde geçtiği tüm sözcükleri, sözcüklerin hayat bulduğu tüm yerleri aradılar. Balıkçı ağlarına da baktılar, örümcek ağlarına da, dağlara da baktılar, bağlara da. Yok, olmadı. Bu sefer eski çağlarda yazılmış kitapların içlerine baktılar. Aşağı indiler, yukarı çıktılar. Sağa baktılar, sola baktılar. Yok, yok, yoktu bir türlü. Bu sefer tüm harfler kendileriyle başlayan sözcükleri gözden geçirmeye karar verdiler. Hangi sözcüğün içine sığmıştı acaba yumuşak G? Ayçiçeği tarlalarına, ağaç kakanların yuvalarına, aslan ağızlarının yapraklarına mı acaba? Böğürtlen yemeyi çok sever, o tarafa gitmiş olmasın, dedi B. D söze atladı. Doğayı çok sever yumuşak G. Güneşin doğuşundan esinlenmiş, doğuya doğru yola koyulmuştur çoktan, dedi. Hem dağ çileklerinin lezzetine dayanamaz o. Dağlara dağ çileği toplamaya gitmiş olamaz mı?
İğne deliğinin içine sığar mı ki? Dedi İ. Hiçbiri değil, dedi M. Hiç kimselerin bilmediği gizli bir mağaraya sığınmış olabilir. Hepsi hakkından geçmişti yumuşak G'nin. Ama arkadaşlarının tahminleri bu sefer doğru değildi. Dedik ya, yumuşak G onlar uyurken çoktan başka bir alfabede yer, yer bulmanın yolunu tutmuştu. Yabancı bir alfabeye gitti, karnın çok yuvarlak dediler. Diğer alfabede kuyruğun çok uzun, öbüründe şapkan büyük. Bir diğerinde seni telaffuz etmek çok zor, bize uymazsın dediler. Dediler de dediler. Kendine yeni bir alfabe bulamayan yumuşak G hayal kırıklığına uğramıştı. Herkes değişmesini istiyordu. Tüm çabaları boşuna giden yumuşak G çok yorulmuştu. Herkesten uzak bir dağın tepesine soluklanmaya karar verdi. Dağın tepesine çıktığında akşam olmuştu. Hava soğuyunca üşümemek için bulduğu çalı çırpılardan ateş yaktı kendine. Ah, sanat eseri gibi bu güzellik de ne böyle diyerek hemen yanı başındaki dağ çileklerinin dalları arasında gördüğü muhteşem bir örümcek ağına takıldı gözü. Bu sözleri duyan örümcek önce gururla salındı ördüğün, ördüğü ağın içinde. Bir ileri bir geri attı taklasını ve sonra incecik zarif bacaklarını kullanarak yumuşacık bir melodi çalmaya başladı. Arp çalar gibi. Hayranlıkla izliyordu yumuşak G örümceği. Ne kadar güzel bir ağ örmüşsün sen öyle. Çaldığın bu müzik de ne böyle, dedi yumuşak G örümceğe. Dantel dantel işledim kendimi bu sefer, dedi örümcek. Böyle incecik örünce de tellerimden çıkan ses sıra dışı bir ses oldu. Farklılıklarımızın hayatımızı ne kadar zenginleştirdiğini anlatıyorum böylece. O yüzden bu ağım şimdiye kadar ördüğüm diğer ağlara pek benzemiyor. Hmm diye düşünmeye başlamıştı ki yumuşak G, misafirperver dağ durur mu hiç? Ama böyle kara kara düşüneceksen olmaz ki. Hadi söyle bakalım, canını bu kadar sıkan şey ne? Yumuşak G güven veren dağa sırtını yasladı ve anlattı derdini. Dağ hiç konuşmadan dinledi yumuşak G'yi ve sözünü bitirince başladı konuşmaya. Ah güzel yumuşak G'cik, hiç düşünmedin mi? Sen olmasan ben dağ olmam ki. Dağ olurum. O güzel dediğin örümcek ağı da sadece ağ olur. Sen olmasan dağın zirvesine çıkan insanlar dağ zirvesine çıkmış olacaklar. Düşünsene. Bak, işin aslı ne biliyor musun? Önemli olmak, sevilmek istiyorsan önce kendini sevmeli, kendini önemsemelisin. Sen önce kendi değerini bilmelisin ki başka harfler de senin değerini bilsin. Böyle olup hak ettiğin değeri de bulunca işte o zaman sevdiklerinle birlikte olmanın keyfini dilediğince yaşayabilir, çok daha mutlu olabilirsin. Yumuşak G, dağın bütün sözlerini can kulağıyla dinledi. O gece kalbi o kadar rahatlamıştı ki.
Güneşin ilk ışıklarıyla çantasını topladı, şapkasını çantasına koydu, yine yüz yuvarlak olup dağdan aşağı bu sefer neşeyle yuvarlanmaya başladı. Yuvarlanırken şarkılar söylüyordu. Lay lay lom, koskoca dağ çok haklı, rengarenk bir dünya için kucaklamam lazım bu güzel farkı. Hem niye aklıma gelmedi ki daha önce? Cesaretin C'si, güvenin G'si var benim içimde. Benim neyim eksik diyordum. Üstelik fazlam da var. Artık karamsar duygulara yer yok kalbimde. Yumuşak G alfabe şatosuna yaklaşmak üzereydi ki çıkardı şapkasını çantasından, düzeltti üstünü başını, takım elbisesini giydi, kravatını taktı ve çaldı alfabesinin kapısını. Tak tak tak. Öyle coşkuyla karşılandı ki bayram etti tüm harfler. Alfabe şatosunda karnaval gibi bir gün yaşandı Yumuşak G'nin gelişiyle. Küçük macerasını arkadaşlarıyla paylaşırken son gece dağı can kulağıyla dinlemeye başladığımda anladım asıl gerçeği dedi. K atıldı hemen. Bak can kulağı başladığımda gerçeği. Sen olmasan can kulakı gerçeki oluyor, emeke yemeke diyorum garip garip. İkide bir alay konusu oluyorum. Yanıma sesli harf geldiğinde sana dönüşmek o kadar güzelmiş ki meğer. Yoksa yanlış yazılıyor tüm sözcükler. Ne kadar değerli olduğunu hiç ama hiç unutmamalısın. Yumuşak G kollarını açtı ve kucakladı arkadaşlarını. Bazı küçük harfler tepesine, bazıları karnına, bazıları da şapkasının üstüne çıktı. M mutluluktan ağladı, T takla atmaya başladı, A tacını çıkarıp amuda kalktı. Bu sırada P parandeler atıyor, C cambazlık, H ise hokkabazlık yapıyordu. Küçük büyük demeden başladı tüm harfler dans etmeye. Çok sesli harf korosu aryalar söylerken akrobat harfler grubu o zamana kadar yaptıkları en büyük harf kulesini oluşturuyordu. Harf kulesinin en tepesindeki Y parmaklarının ucuna yükseldi ve gördüğü ilk yıldızı aldı gökyüzünden. Aşağı indi ve hep birlikte yumuşak G'nin şapkasının üzerine koydular bu yıldızı. Ne kadar değerli olduğunu hiç unutmaması ve bu yıldızı canı sıkıldığı karanlık anları hep aydınlatması için. Yumuşak G piyanonun başına geçti yıldızıyla ve başladı çalarken söylemeye gururla. İçimde, İçimde saklı cesaretin C'si, güvenin G'si, bu macera verdi bana en büyük dersi. Çıkarıyorum şapkamı şimdi tüm harflere, her birimiz değerliyiz, birleşince dönüşeceğiz güçlü sözcüklere. O gün harfler birbirlerine söz verdiler. Birbirlerinin değerini her zaman bilecekler. Birlikte çok daha güçlü olacaklardı. Yarım bırakılmış tüm kitapların yazarlarını bulmaya, onları yüreklendirmeye karar verdiler o gün. Harfler için hayat bundan böyle çok daha hareketli ve eğlenceli olacaktı. Çıkacakları yeni serüvenin heyecanıyla yıldızların altında birbirlerine sarılarak mutlulukla uyudular.